Merhabalar. Bugün Beşiktaş'ın Konferans Ligi'ndeki St. Patrick's Athletic rövanşını masaya yatırıyoruz.
Evet, o meşhur geri dönüş maçı.
Aynen öyle. Elimizdeki analizler, raporlar var. Tüpraş Stadyumundaki o geceye biraz daha yakından bakalım istiyoruz. Biliyorsun ilk maç 4-1 bitmişti Dublin'de.
Çok rahattı o maç.
Çok. Sonra burada bir anda 2-0 geriye düşüyorsun ve maçı 3-2'ye getiriyorsun. Toplamda 7-3 ile tur atlıyorsun ama bayağı maceralı bir geceydi.
Kesinlikle.
Şimdi bu derinlemesine incelemede amacımız şu. Bu geri dönüş nasıl oldu? Kilit faktörler neydi? Oyuncular ne yaptı? İstatistikler ne anlatıyor? Ve tabii Solskjaer'in maç sonu dedikleri takım için ne anlama geliyor?
O maç sonu açıklamaları önemliydi, evet.
Onlara da bakacağız. Yani ilk maçtaki rahatlıktan sonra bu zorlu gece ne ifade ediyor? Bir sonraki turu nasıl etkiler? Bunları konuşalım.
Başlayalım o zaman. Gerçekten de yani kimsenin beklemediği bir başlangıç oldu o maç.
Hem de nasıl?
Belki de o ilk maçın skoru bir rehavet mi yarattı acaba? Daha dakika 3 Gabriel Paulista, VAR'a gidildi, penaltı.
Elle oynama, evet.
Conor Carty attı golü, yani 1-0, tam bir soğuk duş etkisi.
Daha ne olduğunu anlamadan.
Aynen, üstüne 34'te Ryan McLaughlin skoru 2-0 yapınca o an statta bir sessizlik, bir endişe hissediliyordu yani.
Savunmada ciddi hatalar vardı o gollerde. Yerleşim, reaksiyon.
Çok barizdi. İlk yarıdaki o konsantrasyon eksikliği, dağınıklık şaşırttı beni de açıkçası.
Ama tam böyle eyvah tur gidiyor mu derken 43. dakika Demir Ege Tıknaz.
Kritik bir anda geldi o gol.
Hem de nasıl? Tammy Abraham'ın asistiyle attı golü, Beşiktaş formasıyla ilk golüymüş, skoru 2-1'e getirdi. O gol sadece tabela için değildi bence.
Psikolojik etkisi büyüktü, soyunma odasına o moralle gitmek çok önemliydi.
Kesinlikle. İkinci yarıya geçince Solskjaer'in hamleleri geldi hemen.
Uduokhai ve Muçi oyuna girdi.
Evet, takım sanki daha bir istekliydi değil mi? Daha organize göründü en azından.
Daha derli topluydu ve 49'da Rafa Silva'nın o harika pası Tammy Abraham bitirdi 2-2.
Abraham'ı da turnuvadaki dördüncü golü oldu o.
Evet, formda başladı sezona. O golle birlikte Beşiktaş maça tamamen döndü artık. Momentum geçti.
Ve son noktayı yine bir yedek oyuncu koydu. Joao Mario 79'da Svensson'ın ortasına iyi vurdu.
Mario'nun bu özelliği enteresan. Sürekli kenardan gelip skora etki ediyor.
Takım için büyük lüks aslında bu. Ama o anlarda bir de Mustafa Hekimoğlu sakatlandı, genç oyuncu.
Evet, o da gecenin tatsız anıydı. Yazık oldu çocuğa.
Umarım ciddi bir şey yoktur.
Peki, maçın geneline bakınca evet Mario katkı yaptı ama istatistikler bir garip.
Nasıl yani?
Şöyle, toplam şut 14-5, isabetli şut 9-2 Beşiktaş lehine, ezici bir üstünlük var gibi duruyor.
Kağıt üzerinde evet.
Ama rakibin o 5 şutundan ikisi de gol oluyor. Bu da savunmadaki sıkıntıları gösteriyor sanki. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Yani bu galibiyet evet önemli ama daha çok Demir Ege gibi, Abraham gibi, Mario Rafa Silva gibi oyuncuların bireysel performanslarıyla, anlık parlamalarıyla geldi. Takım oyunu özellikle savunma anlamında pek de parlak değildi.
Solskjaer de maçtan sonra sanki buna benzer şeyler söyledi, değil mi? Özellikle savunmayla ilgili.
Tam olarak öyle. İkinci yarıdaki oyundan, reaksiyondan memnun olduğunu belirtti ama savunma sorunlarını da açıkça kabul etti.
Ne dedi tam olarak?
Şey dedi, önde basmak istiyoruz ama arkaya atılan toplardan gol yiyoruz. Bu hani pres yaparken arkada verilen boşlukların nasıl sorun yarattığının bir itirafı gibiydi.
Evet, o zaafı St. Patrick's bile değerlendirdi.
Aynen. Hatta her hoca Van Dijk ister lafı da çok manidardı. Sadece iyi bir stoper değil, savunmayı toparlayacak, liderlik edecek bir figür arayışını gösteriyor bence. O arkadaki boşlukları kapatacak birini.
Taraftarlar da sosyal medyada falan benzer şeyleri yazıyordu. Galibiyet güzel ama savunma alarm veriyor, takım oyunu eksik. Bir de sağ bek transferi çok konuşuluyor.
Evet, o ihtiyaç da bariz.
Peki şimdi genel resme bakalım. İlk maç Dublin'de 4-1 rahat galibiyet. İkinci maç İstanbul'da 3-2 zorlu bir geri dönüş. Toplamda 7-3 ile tur atlandı. Ama bu iki maç arasındaki bu kadar fark ne anlatıyor bize? Özellikle playoff öncesi.
Şimdi geçen sezonki o Shakhtar maçlarını hatırlarsak ona göre hücumda bir potansiyel artışı var gibi, iki maçta 7 gol atmak sonuçta önemli.
Doğru.
Fakat savunmadaki o kırılganlıklar olduğu gibi duruyor. Yani St. Patrick's gibi açıkçası daha mütevazı bir takımdan bile iki maçta 3 gol yemek, playoff'taki rakip Lausanne Sport öncesi ciddi bir uyarı zili bence.
Lozan nasıl bir takım? Astana'yı geçmişler.
Evet, toplamda 5-1 gibi net bir skorla geçtiler Astana'yı. İsviçre ekibi muhtemelen daha organize, daha dişli bir rakip olacaktır. Bu savunma anlayışıyla o maçlar çok daha zorlu geçer gibi geliyor bana.
Anladım. Yani diyorsun ki Beşiktaş bireysel yeteneklerin kritik anlardaki gollerin kurtardığı bir turu geçti ama takım savunmasındaki ciddi sorunlar da tekrar ortaya çıktı.
Tam olarak özeti bu. Bu durumda akıllara şu soruyu getiriyor aslında, sana da sormuş olayım. Bu maçta gördüğümüz bu tablo, yani bireysel performansla gelen galibiyet ve o bariz savunma zaafları daha güçlü bir rakip olan Lozan karşısında yeterli olur mu? Sence Beşiktaş'ın Avrupa'da ilerlemesi için öncelik taktiksel bir değişim mi olmalı yoksa acilen savunmaya nokta atışı transferler mi şart? Düşündürücü bir soru değil mi?